Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Aydınlık Gazetesi yazarı ve televizyon yorumcusu İsmet Özçelik bugünkü yazısında önemli iddialarda bulundu. Özçelik, lafı hiç uzatmaya gerek yok. Her şey çok açık. ABD'nin hedefinde Türkiye var. ABD Türkiye'yi kuşatıyor diyerek ayrıntıları okurlarıyla paylaştı. İşte İsmet Özçelik'in yazısı şu şekilde. Bölgedeki ABD yığınağı, hedefte kimler var? İsrail ülkelerinin egemenliğini çiğniyor. Suikastler düzenliyor, devlet terörü uyguluyor. ABD tavrı ne? İsrail'i durdurmak için koruyor. Bölgeye askeri yığınak yapıyor. Doğu Akdeniz, Basra, Umman Denizi, Kızıldeniz. 4 uçak gemisi bölgede. Onlarca savaş gemisi onlara eşlik ediyor. Orta Doğu'daki ABD üsleri Katar, Suudi Arabistan, Irak, Suriye, Kuveyt hepsine takviye yapıldı. Yüzlerce uçak getirildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin kimseye satmadığı F-22'ler nerelere konuşlandırıldığı açıklanmadı. ABD gövde gösterisi peşinde, psikolojik harekat düzenliyor. Sadece Amerika mı? İngiltere, Fransa ve diğer NATO ülkeleri onlar da katkı veriyor. Güney Kıbrıs Rum yönetimi topraklarını ABD, İsrail ve NATO ülkelerine açtı. Limanlar, havaalanları ABD ve NATO'nun karargahı durumunda. İsrail Hava Kuvvetleri'nin bir bölümü de orada. Bunun da bir anlamı olmalı. İran'ı bahane ediyorlar. İsrail'i korumak için geldiklerini söylüyorlar. 13 Nisan'da İran'ın İsrail'e yanıtı yapılmadan açıklamalar söylendi. İran drone ve füzelerle havada vuruldu. Demir kubbe engelledi. Bir ikisi de boş araziye düştü. Madem İran füzeleri etkisiz kaldı, o zaman ilk sorumuz şu. Bu kadar yığınağa, masrafa ne gerek var? Yoksa 13 Nisan'da gerçek gizlendi mi? İran 3 hedefi de vurdu mu? ABD ve İsrail'in telaşı bundan mı? İran savaşı genişletmekten yana değil. Yapılan açıklamalar özetle şöyle. Haniye suikastı topraklarımızda gerçekleşti. İsrail egemenliğimizi ihlal etti. Buna sessiz kalamayız. Yanıt vereceğiz. Savaşın bölgeye yayılmasını istemiyoruz. Yapılan yığınak İran'ın tavrıyla orantılı değil. İkinci sorumuz da şu. O zaman Amerika'nın niyetine bunca askeri yığınak kim için yapıldı? Lafı hiç uzatmaya gerek yok. Her şey çok açık. ABD'nin hedefinde Türkiye'de var. Son dönemdeki gelişmelere kısaca bakalım. Türkiye, Suriye sınırlarında koridor açmaya kalktı. Türkiye izin vermedi.
NATO'yu Karadeniz'e sokmak istedi, Türkiye Montreux'u önlerine koydu. Kafkaslar'da yeni cephe açmaya kalktı, Türkiye ve bölge ülkeleri engelledi. Yüzümüze gülse de fırsat kolluyor. İlk fırsatta bir karış suda boğma peşinde. ABD uzun süredir faaliyette. Türkiye'yi kuşatıyor. Yunanistan'daki üsleri, Dede Ağaç'ta yaptığı yığınak, adaları da silahlandırması, İstanbul ve Çanakkale Boğazı'nın önünü kesme gayreti, Yunanistan'la yaptığı askeri işbirliği anlaşması, Suriye'de Fırat'ın doğusuna yerleşmesi, ekonomimiz üzerinde oynadığı oyunlar, 14 Mayıs seçimlerinde müdahaleleri, Türkiye'yi Rusya ve İran'la kapıştırma çabaları, hangi birini sayalım? Bir başka konu, Petrodolar Anlaşması 1974'te imzalanmıştı. Petrol satışının dolarla yapılması öngörülüyordu. 50 yıllık bir anlaşma, süre bu yıl doldu. Amerika Birleşik Devletleri yenilenmesini istiyor ama itirazlar söz konusu. Başta Suudi Arabistan istemiyor. Üstelik Çin'le Yuan üzerinden anlaşma yaptı. Amerika çok rahatsız. Yetmezmiş gibi BRICS'e üye oldu. Dolar saltanatını yıkacak gelişme. Bunca askeri yığınağın bir hedefi de bu. Suudi Arabistan tehdit ediliyor. Gemilerin konuşlandığı yerler ABD'nin niyetini gösteriyor. Elbette başka hesapları da var. İzliyoruz.